Nasıl girsin oraya sinek şimdi?
Anne bu ne? Buraya bak. Hemen kapanıyor, buraya bak. Anne burada da bir şey var.
Kızım sen yazın sinek görmedin. Kışın sinek seni yemiş. Çıtır çıtır yemiş seni.
Anne herhalde uyurken ben hareket ettiğim için şurayı yiyormuş. Sonra hareket etmişim. Sonra burayı yiyormuş. Hareket etmişim. Sonra burada hareket etmemişim.
Fazla mı yemiş? <laughs>
Evet. <laughs> Arkadan geliyor. Anne böyle şurayı ne zaman vereceksin?
Senin o.
Anne yavaş sabah inşallah bu kızarıklık ve bu şişkinlik gider. Yoksa seni bir gün bulursam öldürürüm.
<laughs> Bana dokunduğun için yapıyorum. Mia?
<laughs>
Mia. Mia ne yapıyorsun? Mia.
Mia'nın umurunda değil.
Elime vur.
<laughs>
Vur elime. Vur. Aa! Mia. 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 Birazdan atacağım. Ah! Git. Benim kızım o. Git. Ne yapıyorsun? Git. Manyak.
Mia'nın umurunda değil, bana bakıyor.
Mia git.
<laughs>
Mia git yanımdan. Hop, benim kızım. Sen ona nasıl bağırırsın? Nasıl bağırırsın ona? Kalk.
Anne.
Hı?
Bir şey değil mi? Bunun gözlerinin içine bakınca niye hırlıyor?
Çünkü beni kıskanıyor sizden.
Anne.
Efendim kızım.
Bizim odada bak, bizim odaya bakıyordu. Ben <laughs> şöyle yaptım. Niye böyle yapınca kızıyor? Şöyle. Göstereyim mi anne? Tutsana bir. Bazen şey yapmıyor. <laughs> Anne niye böyle yapınca hırlıyor?
Bilmem.
En son ablam demişti. Suratına bir şey gelince korkup hırlıyor demişti.
Üzerim seni Mia.
Anne şöyle düz yapabilirsin. <laughs>
Mia.
Anne şöyle kalk. Anne,
Seni, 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 seni. Sen ne yapıyorsun sen? Hadi yat. Hadi kalk.
anne yatağında şey olmuyor.
Hadi sen de.
Tamam. Anne arka tarafta gölgem var. Uyu. Anne gölgemi izliyor musun?
Hı hı.
<laughs> Piu. Attı topu geri geldi ve onu etti. <laughs> Şimdi çocuk topla oynuyor. Ve topu onu atıyor kuma. <laughs> Ve çocuk uçuyor. Ve top bir şeyler diyor böyle yapıyor sonra atıyor. <laughs> Top yok oldu. Top nerede? Top nerede? Top. <laughs> Bir ayı böyle filmler izletmemiz lazım. Yani adı bu filmin adı Yaramaz Filmi. <laughs> Hani böyle koyulmuş. Anne bu neye benziyor?
Kuş.
Evet. Ama kelebeğe benzettim ben. Kelebeğe de benzemiyor mu? <laughs> Ablam hayvanlar yapıyor. En son Ku Flamingo bir de kuş yapabiliyordu. Şöyle bir şey bile yapıyordu.
Ama yaptığın gölgeler kameranın ışığından çıkmıyor ki.
<laughs> Arka planda gözükür. Ve kalp kocaman bir kalp. Burada bile minnacık var.
Ama çıkmıyor. Telefon çekiminde çıkmıyor onlar.
Neyse anne. Anne ayrıldı gözükmüyor benim kalbim. Yoksa içe koyuldu. O yüzden yanında duruyor.
Onu sen görebiliyorsun ama ben telefonun ekranından göremiyorum. Böyle bakınca görüyorum.
<laughs> Bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Sen ritmik sayıları öğrendin mi?
Üçer, dörder.
Üçer üçer e, doksana kadar, dörder dörder e, kaça kadar? Dörder dördeyi unuttum. E, beşer beşer yüze kadar. O kadar kadar ki sayayım mı?
<laughs> Dörder dörder çok mu zor?
Yok, biraz takalım. Ama beşer beşer de sayayım mı?
Evet.
On, on beş. Ona başlıyorum.
Beşer beşer dedin, ona giriş yaptın.
Adı Ayşe. Unutmuşum. Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Yüz beş oldu mu? Yüz beş de tamam. <laughs> Yüz beş.
Öyle beşer beşer tekrar çıkabilirsin. Basit.
Anne dur. Ee, hani yüze geldik ya.
Hı hı.
Yüz beş var, yüz beş de diyelim. Daha güzel olur.
yüz beş, yüz on, yüz on beş,
Yüz on beş.
yüz yirmi, yüz yirmi beş,
<laughs> Ee, nasıl?
yüz yirmi beş dedik. yüz otuz, yüz otuz beş, yüz kırk, yüz kırk beş,
elli, yüz, yüz elli,
yüz elli, yüz elli beş,
yüz elli beş, altmış,
yüz altmış.
yüz altmış, yüz altmış beş. <laughs>
Evet, böyle gidiyorsun.
Ama biraz yüzlerde, yüzleri daha geçmedim ben.
Nefes alamıyorsun, farkında mısın? Sesin değişik.
<laughs> Anne kaç gündür değişik haberi yok mu?
Bugün daha fazla değişik.
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Her gün benim de sesim değişiyor.
Bak nefes alamıyorsun. Burnunu çek bakayım. Hiç nefes alamıyorsun ki.
<laughs> Burnum tıkanmış olabilir. <laughs> Bilmiyorum.